Süleyman'ın hakkında diyor ki, Süleyman ve Kral Mesih gibi krallar denizleri ve karaları hükmedecekler. Süleyman hakkında bunu nereden biliyoruz? Çünkü şöyle yazılmıştır. Tifsah'tan Gazze'ye kadar Fırat Irmağı'nın batısındaki bütün krallıkları Süleyman yönetiyordu. 1. Krallar 4'e 24 Tevrat. Aynısının Kral Mesih Mehdi için olduğunu nereden biliyoruz? Çünkü şöyle yazılmıştır Tevrat'ta, Mezmurlar 72'ye 8. Egemenlik sürsün, denizden denize, Fırat'tan yeryüzünün ucuna dek. Midraş Rabbah sayılar Seder Naso 14. İlk kurtarıcı olan Musa 80 yaşındaydı ve kendi içinde İsrail'in kurtarıcısı olacağını ne biliyordu ne de hissediyordu. Burada tabii işaret de var. Hatta yüce bir olan Allah ona seni Firavun'a göndereyim, Mısır'dan çıkış 3'e 10 dediğinde buna rağmen imtina etti, kaçındı ve kendi üzerine alıp kabul etmek istemedi. Bu nedenle Allah'ın izniyle son kurtarıcı için de aynısı geçerli olacaktır. İlk kurtarıcıda olduğu gibi aynısı son kurtarıcıda olacaktır. Ve bu takva kişi Moşe olduğunu kendisi bilmez. Yani benzeyecek olan budur diyor. Musa nasıl kendini bilmediyse Moşiyah Mehdi de kendini bilmeyecek. Ama Allah diyor Musa'yı gönderdiğinde o kaçındı diyor. Tabii bu bir zelle olmuş oluyor. Peygamber zellesi. Ama Mehdi'de bu yok. Mehdi doğrudan Deccal'ın üstüne çöküyor. Ben yalnız çöküyor. Tek çöküyor yani. Davutoğlu Moşiyah Mehdi hapishaneden tahliye edilecektir. Aynen böyle geçiyor. 3000 yıllık eser. Hatta 3500 yıllık eser. Çünkü şöyle der, genç cezaevinden krallığa yükselebilir. Genç o zaman bak. Genç cezaevinden krallığa yükselebilir. Vaiz 4'e 14. Tevrat'ta geçiyor. Haham Yehuda Şayun Mesih Geldiğinde isimli kitabından. Genç cezaevinden ancak krallığa yükselebilir diyor. Görüyor musun? Yani Mesih Moşe o zaman genç.
Moşiyah Mehdi gerçek asilliğe sahiptir. Kendisine bağlı olanların ihtiyaçlarını, hatta tüm dünyanın ihtiyaçlarını kendinden önde tutar. Bu nedenle gördüğü zulme rağmen sabretmiş ve hepsinin üzerinde yükselmiştir. Böylece onun liderliği tüm insanların izleyeceği doğruluk ve dürüstlük yolu olacaktır. Moşiyah Mehdi en mükemmel biçimde kamil olacaktır. Daha sonra ortaya koyacağı hakikat ve iman yoluyla kutsal tapınak tekrar inşa edilecek ve Allah'ın görkemi tüm insanlığa aşikar olacaktır. Bu ancak gerçek liderlik olan Malkut, Melak, gerçek liderlik olan Melakut olabilir. Onu bakalım. Allah'ın hakimiyetiyle tecelli edebilir. Şaim Kramer, Mesih kim, ne, neden, nasıl, nerede, ne zaman isimli kitabından sayfa 21-22. Musevi alim olan Haham Yafet Ben Ali'nin Tevrat tefsirinden bu konuşma. <clears throat> İlk olarak Mehdi Moşiyah ancak uzun ve zorlu denemeler sonrasında en yüksek makama ulaşacaktır. Yani Allah onu zorlu, çok çetin imtihanlardan geçirdikten sonra yüksek makama ulaşacaktır. Ve ikincisi, bu denemeler ona bir tür işaret olarak gönderilecek. Yani bu kadar köklü çile ve sabır ona bir işaret olarak gönderilecek. Yani normal bir insanda olmayacak bir imtihan zorluğu. Bu denemeler Mehdi Moşiyah'a bir tür işaret olarak gönderilecek ve böylece belalarla kuşatılmışken davranışlarında saflığını koruduğunu gördüğünde Mehdi kendisinin beklenen şahıs olduğunu anlayabilecektir diyor. Yani o zaman ümit edecek diyor. Yani dayanılmaz imtihanlardan geçecek diyor. Yani bir insan dayanamayacağı. O zaman anlayacak diyor. Mehdi olabileceği ihtimalini diyor. Ona işaret olarak bu gelecek diyor. Bunlar hep Tevrat kaynaklı anlatımlar, yani hahamların anlattıkları Mehdi ile ilgili. Yani 3500 yıllık, 3000 yıllık kaynaklardan alınarak anlatılan izahlar. Tevrat'tan alınan izahlar.
Bir video gösterebilir miyim oradan?
Evet. Lan ikinizi de yerim ben sizin.
İki sıkı arkadaş. Davutoğlu Moşiyah Mehdi hapishaneden tahliye edilecektir. 3500 yıllık açıklama. Ne diyor Mehdi? Daha kainat doğmadan, kainat oluşmadan, kainat yaratılmadan Mehdi yaratıldı diyor. Mehdi'nin ismi yaratıldı diyor. Ve Adnen cennetlere yaratıldı diyor. Tevrat'ta. Cezaevinden çıktığında genç olacak diyor.